Sevgili dostlarım, hepimizin gücünü alacağı bir bakım olsun. Hepimize ışık tutacak bir bakım olsun inşallah. Deste seç yapmak istiyorum. Sürpriz bir deste seç olsun. Yüreğinizden her geçen ne ise gücünüzü elinize alın. Bilginin yolunda ve çağrılan her türlü iyiliğe giderek ve size gelen böyle bir herhangi karanlık gücü de böyle karanlık enerjiyle yok ederek Rabbim önünüze hayırları çıkarsın inşallah. Deste seç yapıyorum. Gördüğünüz gibi kahve falım var ve Laro tarotum var arkadaşlar. Evet, şu şekilde şunu da koyarsak. Ha. İsteyenler kahve falına odaklanabilir, isteyenler tarota odaklanabilir. Öncelikle bir melek mesajını okumak istiyorum. Diyor ki sevgi yolla. Kahve falını seçen tüm dostlarıma sevgiyle ilgili bazı problemler yaşadığını görüyorum. Ya da sevip sevilememe, sevdiğini hissedememe ya da kendini ifade edememe olabilir. Her ne ise bir kere arkadaşlar sevginin gücüne inanman gerekiyor. Sevgi her türlü karanlığı yok edecek ve seni iyilikle donatacak, iyilik tohumları ektirecek ve sevginin pembe gülleri bu sefer senin için açacak. Mesaj bu arkadaşlar. Sevgili meleklerim, sevgili başmelek Zadkiel, sevgili başmelek Raguel, lütfen yüreğimdeki sevgiyi karşıma göndermeme yardım edin ve onun sevgisini de bana yollayın. Bu sevginin her şeyi büyüteceğini, evreni kaplayacağını biliyorum diyebilirsin. Lütfen bu olumlamayı dikkatli not almanı rica ediyorum. Hissederek, videonun altına yazmayacağım. Hissederek bunu not al lütfen. Ne hissediyorsan bunu elini yüreğinin üzerine koy, birleştir, kavuştur ve kalp çakrasının rengi yeşildir. İnşallah yemyeşil hayalleriniz gerçekleşecek sevgili dostlarım. Sevgiyle ilgili bir sorunun halledileceğini görüyordum. Gerçekten de şurada bir anahtar üzerinde serçe kuşu. Bakınız, bir hanenin anahtarı açılıyor efendim. Bir hanenin anahtarı açılıyor. Evlilik, sevgi, aşk ne istiyorsan iki vadeli bir zaman diliminde seninle olacak. Bunu gösteriyor.
Bulutların üzerine konmuş çok şirin bir köpek görüyorum. Arkadaşlar, evde hayvan besleyen tüm dostlarım, hayvan dostlarınız varsa ya da sokak hayvanını sahiplendiyseniz, sokakta da besleyebilirsiniz, o da sahiplenmedir. Bir hayvana yaptığın iyilik, hayvan dostuna yaptığın iyilik sevap olarak geliyor. Bulutların üzerinde böyle patilerini uzatmış minicik bir köpek, bembeyaz. Ay kurban olurum ben sana yavrum. Ay çok tatlı bir enerji geldi sevgili dostum. Kesinlikle ve kesinlikle kendini çok iyi bir dönemde hissettiğini görüyorum. Şurada kötü kalpli birisinin senden uzaklaşıp gittiğine şahit olacaksınız. Bak, gerçekten kötü kalpli ve kötü bir enerji taşıyan kişi senin hayatından çekip gitmiş. Bilinçli ya da bilinçsiz kötülük yapan biri var. Ve burada avukat olabilir, cübbe giymiş birisi görüyorum. Bir kadın bu, cübbe giymiş bir kadın. Avukat gibi olabilir, hakim gibi olabilir. Senin lehinde bir şey karar veriyor ve çok seviniyorsun ve gerçekten de yanında görüyor musun? Ay yıldızlı bayrak gözüküyor. Bayraklı bir kapıdan güzel haberlerin var. Kalbinin içerisinde gülen bir yüz görüyorum. Sanki çok komik bir şey duymuşsun. Ya işte benim dediğim oldu diyorsun. Ya da eskiye yönelik, maziye yönelik birisi bir hata yapmış ya da sürekli olarak partner değiştiren bir, nasıl diyeyim, soytarıya dönmüş bir erkek var burada. Her gördüğü kadının peşinden giden soytarıya dönmüş bir erkek. Bununla ilgili bir haber alacaksın. Kahkahalarla boğulacaksın. Kadın ya da erkek, yani kahve falını kim seçtiyse fark etmez. Bir soytarı gibi yaşayan bir adam ele aleme rezil rüsvay oluyor ve sen bunu duyuyorsun sevgili dostum. Sana karşı gelen birileri var şurada, bak, sana karşı gelen birileri var. O da böyle senin yanlış yapmaman için, aslında kötü bir insanlar değiller ama senin yanlış yapmaman için böyle bir uyarı niteliğinde kişiler görüyorum. Fakat daha sonra da farklı kadersel döngüler olacak. Sevgi ilişkisi konusunda güzel bir döneme gireceğini görüyorum. Hayat enerjini yükselteceksin Allah'ın izniyle. Üzerindeki ağırlıkları attığını görüyorum ve arkadaşlar bir öğretmen gibi bir şey, bir konferans gibi bir şey, buraya katılıyorsun. Buraya katılman senin sosyal hayatında çok aktivite olmana sebep oluyor. <laughs> Cümle düşüklüğüne bakar mısın? Çok aktivite olmana sebep oluyor. Heyecanlan. Yani sosyal anlamda çok aktif olmanı sağlıyor. Yapılan aktiviteler seni bir adım daha toplumsal olaylara yaklaştırıyor. <laughs> Heyecanla arkadaşlar, ne dediğimi bilmiyorum. Yani bazen o kadar şekillerin içine dalıyorum. Bilinçaltım da o kadar aktif ki yani ne diyeceğimi <laughs> bilmiyorum.
Sözler birbirine karışıyor. Artık ne yapalım yani, bunun düzeltmesi yok. Şimdi bir de şunu yapabilirsin diyebilirsin. Hani kapat aç. Ya öyle olunca da arkadaşlar ben o falın ruhu gidiyor. Yani böyle kapatıp tekrar geriye çevir al dedim miydi ben o zaman bütün bellek gidiyor yani. O yüzden spontane çekiyorum. Hiçbir şekilde yanlışıyla doğrusuyla çekip gidiyorum. <laughs> Kırlangıçlar uzaklardan gelen haberi müjdelerken bir erkek evlada da işaret ediyor. Evlenmek üzere olanlar bir erkek evladı sahibi olacaksınız ileride ya da evlat bekleyenler bir sağlıklı bir erkek evlat sizinle oluyor Rabbimin izniyle. Burada bir risk alacaksın fakat aldığın riskle beraber çok sevindiğini görüyorum. Kuşun ağzında iki tane haberin var. Seni güldürecek, seni sevindirecek iki tane haber Rabbimin izniyle. Tabağa gelip baktığımda arkadaşlar hayırlısıyla. Evet, sevgi yolladık. Baş melek Raguel'le beraber, güzelliğin meleği Raguel'le beraber sevgi yolladık karşımızdaki insana. Fakat ters giden bazı şeyler olmuş. Burada arkadaşlar bazı negatif enerjili kişilerin sizin ilişkiniz üzerinde bir kara delik oluşturduğunu, adeta sen de ne yaptığını şaşırmışsın sevgili dostum. Böyle bir nazar enerjisi de şurada, göz ve nazar enerjisi de burada bir kötü nazar değmiş. Fakat ben asla ve katiyen kahve falını seçen tüm dostlarıma şunu söylüyorum. Asla ve katiyen kötü bir enerji altında değilsin. Zaten bozdurmuşsun. Kurşun mu döktürdün, dua mı yaptın, ritüel mi yaptın? Gerçekten üzerindeki negatifite gitmiş. Gözün aydın. Fakat şuradan sen kendi bilinçaltında blokeler yaratmışsın. İki tane anahtar senin eline gelmek üzere. Fakat blokelerden dolayı gelmiyor. Şu şekilde yapacaksın. Başının üzerine elini koyacaksın. Üzerimdeki tüm negatif ağırlıkları veya negatif blokajları ben yarattım. Ben bunları çözüyorum. İptal ediyorum, iptal ediyorum, iptal ediyorum. Bana gelen kısmeti hayatıma çekiyorum diyeceksin. Gerçekten de uykusuz gecelere son vereceksin ve bir anlaşma olacak, bir birleşme olacak, bir kavuşma olacak onun arkasına. Orijinal fikirlerini uygulayacaksın. İki tane anahtara da bir sene içerisinde kavuşuyorsun Allah'ın izniyle. Bir şey, kendine bir şekil vereceğini, hayırlısıyla hayatın sana çok iyi bir noktaya getireceğini söyleyebilirim. Kolye ya da yüzük gibi bir hediyen var. Kalben çok seviniyorsun. Bu hediyeyi almakla beraber kendine böyle yeni bir ödül de veriyorsun. Ben değerliyim, ben özelim, ben güzelim gibi sevgili dostum. Karartıların kaybolduğunu, Sana hayat veren hayat ağacının seni desteklediğini görüyorum. Merak etme, kocaman da kalkan balığın çıktı. Önemli bir para girişi de kapında sevgili dostum. Evet, gelelim arkadaşlar. Laro Tarot'u seçen tüm dostlarıma bakalım neler vaat ediyor. Şimdi öncelikle bir melek enerjinize bakalım. Ne diyor melek enerjisi? Araştır diyor. Araştırmayla yola çıkacağız arkadaşlar. Ne demek istiyor bize meleklerimiz? Farklı seçenekleri dene diyor. Farkı fark edeceksin diyor. Evet, yeni yolları araştırdığında çözüm yolları kendiliğinden önüne açılacak diyor. Sevgili meleklerim, sevgili başmelek Şamuel, lütfen yüreğimdeki dileklerin özünün hayallerimin bile ötesinde bana gelmesini sağlayın. Biliyorum ki bu en doğru şekilde ve en doğru zamanda bana geliyor ve ben buna güveniyor, inançla kendimi farklı sürprizlere açıyorum. Önüme evrenin sonsuz ihtişamı uzanıyor. Evet, Baş Melek Şamuel'e yaptığımız dua bu arkadaşlar. Farklı seçenekleri araştırdığımızda her şey yoluna girecek, merak etmeyin diyor. Şimdi bir bakalım araştırmadan yola çıkaraktan sevgili arkadaşlar. Evet, bir kadın enerjisi geldi. Dişil enerji faktörü. Arkadaşlar üretken bir döneme girmişsin. Dişil faktör çok önemli. Erkek de olsan, kadın da olsan Ay ve Venüs'ün seni desteklediği bir dönemdesin. Bak görüyor musun? Ay ve Venüs seni çok güzel destekliyor. Yani bir verici döneme girmişsin bir. İnsanlara yardım elini uzatıyorsun ve gerçekten yardım alıyorsun, yardım veriyorsun. Gece uykusuzluklarının sebebi altta yatan bilinçaltı uyarılardır. Bak, bilinçaltını temizlediğinde, stop ettiğinde, bilinçaltım lütfen artık temizlen, oradan bütün kirleri arındır ve çık. Bunları diyorsun, inanarak söylüyorsun. Bir süre sonra uykusuzluk probleminin gittiğini göreceksin sevgili dostum. Uykusuzluk sorunları gidiyor bir. İkincisi bilinçaltı temizliğin yeni bir hayata seni davet ediyor. Bilinçaltı temizliği ile yani güllük gülistanlık bir yaşama merhaba diyeceksin sevgili dostlarım. Ve bir görücü usulüyle evlilik olabilir. Kuzenler arasında bir tanışma olabilir, bir komşu birisini tanıştırabilir ya da bir arkadaş çevresinden birini tanıyorsun. Bir çember açılıyor arkadaşım. Yeni bir dünyaya merhaba diyorsun.
Ve bekar olan tüm dostlarıma diyorum ki bir karşılaşma söz konusu. Sanki hayallerimin işte yarısı oldu diyorsun, yarısı gerçekleşecek diyorsun. Hakikaten hani pek hayallerini yansıtan biri değil ama ben sana şunu söylüyorum. Bu insana bir şans ver. Şans verdiğin zaman önüne sonsuz kapılar açılacak. Birbirinize şans getireceksiniz. Eğer sürtüşmeli bir ilişkin varsa, iniş çıkışlı ilişkin varsa aklına geleni değil, bilincinden süzüleni söyleyeceksin. Yani biraz iki tarafın da kendini dizginlemesi gerekiyor. Sürtüşmeli, çekişmeli ilişkilerde bunu öneriyorum. Sonra da yavaş yavaş basamak basamak iyileşme gerçekleşecek. Ama hayatımda kimse yok benim diyorsan, hayatımda <coughs> kimse yok diyorsan yeni biriyle tanışman söz konusu ve bilinçaltını aktif hale getirdiğinde, yani bilinçaltı temizliğini yaptığında zaten ruh eşini hayatına çekmiş olacaksın. Kesinlikle ruh eşin hayatına geçiş yapıyor. Daha önce yaşadığın bir ayrılık dolayısıyla kendini çok yalnız hissetmişsin. Çok zeki bir insansın, çok verimli bir insansın fakat bir ayrılık yüzünden kendini suçlamışsın ve de buna hiç gerek yok. Çünkü sen yanlış bir şey yapmadın. Gitmek isteyenler gitti sevgili dostum. O yanlış yapılan işten sonra, yani biri sana yanlış yapmış ya da senin de hataların olmuş. Böyle bilinçaltına kodlamışsın, ben bir daha evlenmem, ben bir daha hayatıma kimseyi almam gibi bir takım böyle yeminler etmiş gözüküyorsun. Bakalım bu yeminler ne şekilde bozulacak? Örtünme çıkıyor sevgili dostum. Ve kesinlikle bakınız, kötü insanları kara delikte yok ediyorsun. Aslında evrene yolladım, kötüleri evrene yolladım diye bir şey yok. Bunun açılımı şudur. Kara delik her şeyi yutar. Yani kötü enerji, kara deliğe git diyorsun. Karanlığa git diyorsun. Karanlıkta onu evrensel sistem kendi içinde yok ediyor. Yani karanlığı karanlıkla boğuyorsun, gönderiyorsun. Ve sen bir olayla beraber çok güzel mutluluğa yelken açacaksın, onu söylüyorum. Hane değişimi yaptığını görüyorum bir. Evlilikle ilgili bazı açılımlar gerçekleşecek. Bekarlara evlenme teklifi bekliyorum.
Yani hayalini temsil etmiyor belki ama biraz mantık işletirsen çok güzel bir evliliği gerçekleştireceksin. Birbirinize şans ve iyilik getireceksiniz. Yurt dışına gitme hayalin olabilir. Uzak bir şehre gitme hayalin olabilir. Şu an için burayı değerlendir, yükseleceksin diyor. Yani burayı değerlendirmen gerekecek ve aynı zamanda ailenle ilgili, annenle ya da kardeşlerinle ilgili bir sorunu çözüyorsun. Çünkü dişil enerji var burada. Hani baba faktörünü çok görmedim. Ya babayla sürtüşme çok fazla, onu sildin attın ya da baba ölü olabilir. Baba hayatta olmayabilir ya da sorumsuz bir adamdır. Ya da iyi bir adamdır, sorumluluk sahibidir ama soğuktur. Bazen olur soğuk insanlar. Baba faktörünü görmüyorum ama annenle ve kardeşlerinle ilgili bir sorunu çözdüğünü görüyorum. Kesinlikle bir yurt yuva kurulacak, sevinçten uçacaksın ve mutlu olmanın yollarını araştıracaksın. Bak burada tam da senin kadersel döngüne uyan bir insan çıkıyor karşına. Nereye gidersen git bu kaderi yaşayacaksın ve aydınlanacağını görüyorum. Farklı seçenekleri dene diyor. Yani baktın 2 veya 3 kez konuştun. Yine ısınamadın ve sen yoluna ben yoluna diyorsun. Yine mantık evliliği yapabileceğin birisi çıkıyor karşına. Onu da araştırdığında, bir mantık yürüttüğünde, bir fırsat bulup konuştuğunda biri olmazsa ikincisi mutlaka olacak. Mantık evliliği sana sevgiyi taşıyacak. Zamanla ona aşık bile olacaksın ve zor bir seçim. Belki zor bir yola girdin ama sonucu çok hayırlı olacak, çok bereketli olacak ve bazı bağlantılar seni çok iyi bir noktaya getirecek ve kesinlikle ve kesinlikle her türlü geçmişteki karanlık dönemi geride bırakacaksın sevgili arkadaşım. Evet, videomu beğendiyseniz lütfen likelayın, abone olun. Yorum kısmına bir emoji bekliyorum. Sizi de çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın efendim.